Herkese yeni bir videodan daha merhabalar. F1 2021 Ferrari kariyerinde yeni sezona başlıyoruz. İlk sezonda şampiyonluğu alamadık ama bu sezon çok daha iyi bir temelimiz olacak araç kısmında ve şampiyonluğu almaya çalışacağız.
Our new parts have completed without issue. They'll be on the car ready for the next race weekend.
İtalyan takıma şampiyonluğu getirmeye çalışacağız. Kural değişiklikleri oldu bildiğiniz üzere ve bu bizi biraz yavaşlatmış olacak ama sonrasında tabii ki gelişeceğiz. Önceki sezonda Fernando Alonso emekliliğe ayrılmıştı ve onun yerine Alpine pilotu Kimi Raikkonen olacak. Esteban Ocon'un takım arkadaşı Kimi Raikkonen olacak. Eski takımına döndü diyebiliriz aslında. Lotus yıllarında Raikkonen 2012 ve 2013 yıllarında yarışmıştı burada. Ve şimdi herkesin beklediği ana geçiyoruz. Yepyeni Ferrari SF22 karşınızda. Ve evet, yeni renk düzeniyle SF22 karşınızda. Önceki sezona göre biraz daha farklı bir renk düzeniyle yarışacağız. Mat Ferrari gitti ve parlak kırmızı geri dönmüş olacak. Güncelleme yapacağız ama Bahreyn'e yetişmeyecek. Sonraki yarış olan İspanya'da bu güncellemeleri göreceğiz. Ve SF22 aracıyla pistteyiz. Ferrari kariyerindeki ikinci sezona başlıyoruz. Q1 seansındayız şu anda. Kış arasında Ferrari motor tarafında çok fazla gelişim göstermiş ve düzlüklerde eskisi kadar yavaş değiliz. Q2 seansındayız şu anda. Q1'i rahat bir şekilde tamamlamış olduk. Lando Norris şu anda en hızlı zaman derecesine sahip. Bu arada videonun başındayken şöyle bir durumdan bahsetmek istiyorum. İlginç bir şekilde son zamanlarda kanalda biraz farklılık var. Çoğu izleyicimize bildirim gitmiyor ve bunun da nedenini bir türlü çözemedik. Artık kanalda etkileşim sorunu mu var bilmiyorum ama bu videoluk bir 1500 beğeni sayısına ulaşmaya çalışalım. Abone de olursanız gerçekten çok memnun olurum. Belki bu şekilde bu sorunu biraz olsun çözebiliriz. Çünkü dediğim gibi ilginç bir durum söz konusu son 2 haftadır. Q2'deki ikinci turumuzdayız ve ilk sektörde 0.1 saniye geliştik. Aracın dengesi geçen sezona göre çok daha iyi. Kural değişiklikleri tabii ki biraz yavaşlatmış olacak bizi ama yine de denge anlamında güzel bir araç var karşımızda. Motor tarafındaki gelişim bayağı bir yardımcı olacak bize.
Q2'deki ikinci turumuzu tamamlamak üzereyiz. DRS'yi açıyoruz. Çizgiyi geçtiğimizde 3. sıradayız. Evet, Q2 seansını da tamamlamış olduk. Q3 seansındayız. Sadece tek bir set yumuşak lastiğimiz var. Bu nedenle bir tur atacağız. Hatasız hızlı bir tura ihtiyacımız var. Q3 seansında pole alma şansımız pek yok gibi ama yine de elimizden geleni yapacağız tabii ki. Genellikle Bahreyn'de yarışta daha hızlı olduğumuzu görüyoruz. Geçen sezonda böyle olmuştu. Açılış sezonumuzda sıralama seansında biraz geride kaldık ama yarışta oldukça hızlıydık. Evet, turumuzun sonlarına geliyoruz. Q3 seansındaki ilk ve son turumuzu tamamlamak üzereyiz. DRS'yi açıyoruz ve Q3 seansını 9.
Qualifying finished, it's time to remind ourselves of our top three: Hamilton, Leclerc and Sergio Perez.
sırada tamamlamış olduk. Charles Leclerc 2. sırada 0.7 saniye fark atmış.
Goodbye for now then, but we're really just return to racing for the opening event of what promises to be an enthralling season.
Neredeyse pole alacak bir hıza sahip Monakolu pilot. Bakalım yarışta yine yükselmeye çalışacağız. Bahreyn'de Sakir pistinde.
Welcome along then to round one of this year's Formula One World Championship.
Gece karanlığında bakalım birazdan start alacağız.
We go racing today around 3.36 miles of the magnificent Bahrain International Circuit, with 15 corners and two good passing opportunities into turns 1 and 4.
Aşina olduğumuz, artık ezbere bildiğimiz bir pist. 5.4 kilometre uzunluğa sahip 3 DRS bölgesi var. Geçiş yapmak oldukça kolay.
Keep an eye out for drivers locking the front left tyre into the tricky braking zone of turn.
15 viraj var. Pandemi nedeniyle sık sık Bahreyn'e geliyoruz. Bu sezon tekrar bir Bahreyn yarışı görebiliriz oval pistte.
They've not been pushing at 100% for long durations. Let's hope no one has to deal with any nasty surprises.
Pole position, edging out Sergio Perez, who lines up P2.
İşte grid'e bakıyoruz. Lewis Hamilton pole'de, yanında Sergio Perez. Charles Leclerc sanırım ceza almış.
Looking at the rest of today's grid, we have Norris, Ricciardo, Sebastian Vettel and Verstappen, Bottas, a Ferrari, Gasly and Kimi Raikkonen, Stroll, Leclerc, they've taken a grid penalty, Esteban Ocon and Russell, Giovinazzi, Zhou, Mick Schumacher and Nicholas Latifi, Mazepin and Yuki Tsunoda.
Sezonun açılış yarışında böyle bir durumun olması da ilginç. McLaren'ler ikinci çizgide. Valtteri Bottas'la yan yana start alacağız. Kimi Raikkonen, Alpine pilotu işte tulumlar içerisinde. Charles Leclerc ise 12. sırada. George Russell Alfa Romeo'ya geçiş yapmış, Williams'ı bırakarak. Bu grid cezası olayı bayağı saçma ama yapabileceğimiz bir şey yok. Leclerc'in bu kadar geride olması doğru değil. Evet, 5 kırmızı ışığı bekliyoruz. İkinci sezonda 2022 sezonuna Valtteri Bottas ve Max Verstappen'le beraber start veriyoruz. İyi bir reaksiyonla öne doğru atılmış olduk. Ön tarafta Sebastian Vettel, Lando Norris ve Max Verstappen. İlk viraja doğru yaklaşıyoruz. İçeriden bir kendimizi gösterdik Max Verstappen'e karşı. Burada yer bulabilirsek kendimize Vettel'i geçebiliriz. Dış taraftan gelmeyi deniyoruz ve Aston Martin pilotunun önündeyiz. Körbün üstünden geçerken çok tehlikeli bir an yaşamış olduk neredeyse. Spin atacaktık ama zor da olsa aracı kontrol ediyoruz. Şimdi Max Verstappen ve Ricciardo ikilisine yaklaşmaya çalışacağız. Bayağı bir zaman kaybediyorlar şu anda.
İçeriye doğru kendimizi gösteriyoruz. Burada bir atak şansımız olabilir. Red Bull pilotuna karşı. Ama Ricciardo önümüzü kapatmış oldu. Yan yana gidiyorlar. Lastik lastiğe bir savaş var. Burada Ricciardo dışarıdan gelmeyi denedi ve Max Verstappen'e geçilmiş oldu. Ricciardo'dan hata geldi ve biz de McLaren pilotunu geçiyoruz. Max Verstappen'in peşindeyiz. Ricciardo'dan karşı atak çabası var, temas yaşandı. Üçüncü DRS düzlüğünde temas yaşandı. Ricciardo ile aramızda. İşte olayın tekrarı burada. Viraj çizgisine girmeye çalışırken ön kanadında hasar oluşmuş oldu. Valporsu Ricciardo'da. Şimdi bakalım Red Bull pilotuna atak yapma şansımız olacak mı? Düzlüklerde çok hızlıyız. Ferrari motoru geçen sezona göre çok fazla gelişmiş. Mattia Binotto ve ekibi güzel bir iş çıkartmış bu konuda. Start düzlüğüne çıkarken biraz zaman kaybettik ama yine de arayı kapatıyoruz. Neredeyse 0.2 saniye kazandık sadece bu düzlükte. SF90 motoru geri dönmüş gibi görünüyor şu anda. 2022 yılında Ferrari'nin bu şekilde bir güç ünitesi üretmesi tüm tifosiyi mutlu edecektir. Yapılan açıklamalara göre Türkiye Grand Prix'sinde yeni bir motor kullanacak Ferrari ve 10 beygirlik bir artış bekleniyor şu anda. 2022 adına önemli bir gelişme. 2022'de kullanılacak olan motorun temeli olduğu söyleniyor. Bu yeni versiyon Türkiye'de gelecek. Üçüncü turun sonundayız ve Valtteri Bottas çok yakın. Max Verstappen arayı açmış oldu. 1.4 saniyelik bir fark var. Sezon uzun. Bu nedenle 5.lik 4.lük de bizim için iyi olacaktır şampiyonluk yolunda. Ve 4. turun sonundayız. Bottas çok yaklaştı. Mercedes pilotu zorlanmadan öne doğru geçmiş oldu.
We're approaching the pit window. You'll be on the mediums. We're leading our teammate by 3.7 seconds.
Bakalım ikinci DRS düzlüğünde bir karşı atak çabasında bulunma şansımız olacak mı? Ama Bottas çok ileride. Yaklaşma şansımız olmayacaktır. Bu sezon 16 yarış olacak. 20 yarış yerine bazı pistlerde oldukça sıkıcı yarışlar geçirdiğimiz için takvimde ufak bir değişiklik yapmış olduk. Maalesef ki Portekiz videosunda söylediğim gibi güncelleme gelmeden sezona başladığımız için Portekiz Portimao pisti bu sezon bizlerle olmayacak.
DRS mesafesinde kalabilirsek bizim için yeterli olacak. Vettel çok yaklaştı bu arada. Yarım saniyelik farkla peşimizde. Sonrasında Kimi Raikkonen, Fernando Alonso'nun emekli olduğu yerde Raikkonen'in devam etmesi de biraz ilginç. Raikkonen gerçek hayatta emeklilik kararı almıştı. 6. turdayız ve Bottas'a yaklaşmış olduk. 0.4 saniye. En azından Mercedes'le beraber gidebiliyoruz. İkinci sektörde biraz yavaş kalsak da birinci ve üçüncü sektördeki hızımız yeterli oluyor bu konuda. Ferrari gerçekten iyi bir iş çıkartmış motor tarafında. 6. turun sonlarındayız. İlk sektörde en iyi dereceyi yakalamış olduk. Valtteri Bottas'a çok yakınız. Belki bu turda geçiş yapma şansımız olabilir. Arayı kapatıyoruz. Hava koridorundayız. Start finish düzlüğünde Mercedes pilotu kaçmaya başladı.
We're going to box this lap. Push hard on the in-lap.
İçeriye doğru kapandı. Dışarıyı bıraktı bize. Buradan gelmeyi deniyoruz ama Bottas'tan güzel bir savunma. Güzel bir çizgi tutmuş oldu. 3. viraj çıkışında biraz arkadan kayma yaşadık. 7. turun sonunda Valtteri Bottas'ın pite girdiğini görüyoruz ve önümüz açılmış oldu. 3. sıradayız. Evet, şimdi biz pit yapacağız. 8. turun sonunda pite geliyoruz. Ön tarafta Lando Norris ve Sergio Perez de pit yapacak. Bakalım hangi ekip daha hızlı.
Charles is in for his stop.
Takımımıza güveniyoruz ve mekanikerlere bırakıyoruz sözü. 2.7 saniyelik pit stop servisi ile dönmüş olduk pit yoluna. Aslında tek pit de yeterli olur ama bakalım duruma göre değiştirebiliriz. Bottas'ın önündeyiz.
Okay, you only have to stop once now. One stop left.
Bir tur daha dışarıda kaldık ve Valtteri Bottas'ın önündeyiz. Strateji anlamında Mercedes'i mağlup etmiş olduk. 11. turdayız ve ön tarafta George Russell şu anda Sergio Perez ve Lando Norris'e karşı bayağı bir direniyor ve zaman kaybetmiş oldu. Sergio Perez şimdi atağa kalktı ama Perez şimdi geçebilir. Alfa Romeo pilotunu George Russell hala pes etmedi. Şimdi geçilmiş oldu. Şimdi Alfa Romeo pilotu 6. sıraya düştü. Bu arada Lando Norris de Russell'dan dolayı bayağı bir zaman kaybetti. İçeriden dalıyoruz. Beklenmedik bir yerde Lando Norris'e karşı atağımızı yapıyoruz ve McLaren pilotunun önündeyiz. Biraz kamikaze dalışı oldu ama bir an önce önümüzü temizlemek güzel oldu.
Great maneuver. You made it look easy.
Şimdi Alfa Romeo'ya, George Russell'a yaklaşıyoruz. Ve takımımız diyebiliriz Alfa Romeo'ya. Tabii ki Haas bu konuma daha uygun bir takım ama Alfa Romeo ve Ferrari işbirliğini biliyoruz. İkinci sektör sonrasında arka düzlükte George Russell'a çok yakınız. Rahat bir geçiş olacak ve Alfa Romeo pilotunun önündeyiz. Çok fazla zorlanmadık. Şimdi Sergio Perez ve Max Verstappen'e yaklaşmaya çalışacağız. Lando Norris burada bayağı bir arayı kapattı ama atak yapabileceğini sanmıyorum. Evet, ön taraftaki Esteban Ocon şu anda hem Max Verstappen'e hem de Sergio Perez'e bayağı bir zaman kaybettirmeye başladı. Onların önünde ise ya Vettel ya da Stroll, bir Aston Martin pilotunu görüyoruz. Max Verstappen ile Esteban Ocon mücadelesi tehlikeli ikili. 2018 Brezilya Grand Prix'sinde yaşananlar unutulmadı. Perez'in hava koridorundaydık. Şimdi Esteban Ocon çaresiz konumda.
Gap to teammate behind is 11.4 seconds.
Sergio Perez Max Verstappen'e karşı atağa kalkmış durumdaydı ama Verstappen önde kalmayı başardı. Dışarıdan gelmeyi deniyoruz Perez'e karşı ama şimdilik Sergio Perez'in gerisindeyiz. Bu arada Lewis Hamilton'ın önündeki isim Stroll'müş. Henüz pit yapmayan diğer bir isim. Orta hamura geçiş yaptığımızdan bu yana aracın hızı gerçekten artmış oldu. Çok iyi bir yol tutuş seviyesi var. Bayağı bir hızlandık. Yumuşak lastiklere göre çok daha hızlıyız. 3. DRS düzlüğünde Sergio Perez'in de DRS'si var. Bu nedenle çok fazla yaklaşamadık. Belki son viraj öncesinde yaklaşma şansımız olabilir. Çünkü çok yakınız. 0.2 saniye var Perez'le aramızda. Şimdi hava koridoruna giriyoruz. ERS'miz aktif. Red Bull pilotu içeriye doğru kapandı. Dışarıyı bıraktı bize. Son virajda buradan frenleyeceğiz. Meksikalı pilota karşı ve Sergio Perez'i geçiyoruz. Ve gaza yüklenirken yine arka tarafta biraz kayma yaşadık. Max Verstappen'in peşindeyiz. DRS mesafesinde olabilmemiz gayet güzel. Sonrasında Lewis Hamilton var. Yarışın lideri.
Gerçekten orta hamur ilaç gibi geldi. Aracımız tek kelimeyle yağ gibi akıyor şu anda. Hem düzlüklerde çok hızlıyız hem de virajlarda oldukça iyiyiz diyecektim ama körblerde resmen buz pateni yapmış olduk. Aracı zor da olsa kontrol altında tutabildik.
Check your MFD for a new strategy option.
Sarı bayraklar var.
Okay, copy that.
Latifi yarış dışı.
Okay, clear.
Sergio Perez'i kolay bir şekilde geçmiştik. Sıradaki hedef Red Bull pilotu Max Verstappen. Sergio Perez'e göre çok daha kolay bir geçiş olacak gibi. Start finish düzlüğünde DRS yardımıyla zorlanmadan geçeceğiz. 0.1 saniye kaldı aramızda. Şimdiden arayı kapatmış olduk ve Max Verstappen'i geçiyoruz. İkinci sıraya çıkmış olduk. Sıradaki hedef Lewis Hamilton.
Nice move.
Yarış galibiyeti için çok iyi bir şansımız var şu anda.
Good job.
Hem lastik aşınması oldukça iyi konumda hem de aracın hızı muhteşem seviyede. Lewis Hamilton ve Mercedes ikilisi için tehlike çanları çalmaya başladı. İlk sektörde en iyi derece. Mor sektör derecesi. İkinci sektörde tabii ki biraz daha hızlı olacaktır ama son sektörde kaçma şansı yok. Evet, son virajdayız. Lewis Hamilton'la aramızdaki fark 0.3 saniye.
We can confirm that it's an issue with our engine.
DRS'ye bile gerek olmadan geçiş yapabiliriz.
The issue seems to be fixed, but we will keep monitoring it our end.
DRS'miz şimdi aktif. Lewis Hamilton hava koridorundayız. İçeriye doğru kapanmış oldu ve Bahreyn Grand Prix'sinde sezonun ilk yarışında SF22 aracıyla liderliğe yükseliyoruz. İlk virajda biraz frenajı kaçırmış olduk ama lideriz, yerimizi sağlamlaştırıyoruz. Pist üzerinde Lewis Hamilton ve Mercedes ikilisini geride bıraktık ve şu anda lideriz. Bahreyn Grand Prix'sinde Sakhir'de lideriz. Şimdi bakalım DRS mesafesinden çıkartmaya çalışacağız Lewis Hamilton'ı. Motorumuzdaki gelişim öyle iyi ki viraj çıkışlarında çok iyi bir çekiş yakalıyoruz.
Ve Lewis Hamilton'ı DRS mesafesinden çıkartabildik. 1.2 saniyelik bir fark var.
We expect the grip levels to start falling away soon.
20. turdayız ve pite geliyoruz. İkinci kez, son kez pit yapacağız. Lewis Hamilton ve Max Verstappen ikilisi bakalım pit çıkışında bizi yakalayabilecek mi? 2.5 saniyelik pit stopla dönüyoruz.
Complete, go now.
Kıl payı önde döneceğiz gibi pitten çıkıyoruz ve Hamilton Verstappen ikilisinin önündeyiz.
That was our last stop. No more scheduled pit stops.
Lider girdiğimiz pit stop'tan lider olarak dönüyoruz. 1 saniyelik farkla. Yarış galibiyeti için önümüzde hiçbir engel kalmadı. Aslında pit yapmadan da yarışı bitirebilirdik ama risk almaya gerek yok. Evet, şimdi 22. turda en hızlı tur denemesinde olacağız.
Our gap behind is 1.8 seconds.
Ferrari motoruyla baş başa bırakıyorum sizi.
Çizgiyi geçiyoruz ve 0.7 saniyelik gelişimle son sektördeki en iyi dereceyle en hızlı turu almış olduk.
Good job. That was the fastest lap of the race so far.
3.2 saniyelik fark var Hamilton'la aramızda. Uçuyoruz resmen. Böyle bir hız beklemiyordum yarışta. 28. turda Lewis Hamilton Max Verstappen mücadelesi içeriye doğru gelmiş oldu. Hollandalı pilot Lewis Hamilton'a karşı içeriden kendisini göstermiş oldu ama Lewis Hamilton pes etmedi. Mercedes pilotu yerini korumuş oldu. Şimdi ikinci DRS düzlüğünde Max Verstappen'den karşı atak çabası var yine. İçeriye doğru girmeye çalıştı. Gerçek hayatta olduğu gibi Bahreyn'de muazzam bir savaş var iki pilot arasında.
This is your final lap, final lap of the race.
Son turdayız. Bakalım Verstappen şimdi tekrar gelmeye başladı Lewis Hamilton'a karşı. Bu kez çok daha avantajlı olacak. Dışarıya geçti ve olağanüstü mücadele sonrasında Max Verstappen ikinci sıraya çıkmış oldu. Mick Schumacher önümüzde tur 7 ve yarış galibiyetine doğru gidiyoruz. Sezonun ilk yarışında Bahreyn'de muhteşem bir performans sergiledik. Araç gerçekten kusursuzdu bu hafta sonu. Lastik aşınması olsun, motor tarafındaki gelişim olsun, yakıt tüketimi de oldukça verimliydi. Orta hamura geçiş yaptığımızdan bu yana resmen uçuyoruz. Artık sadece bir viraj kaldı önümüzde. Son virajı dönüyoruz. Start finish düzlüğündeyiz. Damalı bayrak sallandı ve Bahreyn'deki sezonun ilk yarışını kazanıyoruz. Ferrari'deki ikinci sezonda galibiyetle sezona açılış yapıyoruz ve şampiyonada liderliğe yükseliyoruz.
Fantastic. You've won the Grand Prix.
P1. What a race! You were the quickest. You were the quickest. Woohoo! Yes, guys. Yes, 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 yes. That's what I'm talking about.
That's a fantastic performance from Ferrari. It hardly looks in doubt.
İşte Mattia Binotto ve ekibi.
Talk to me, Alex. What was it that set them apart from the competition today?
Verstappen ikinci sırada, Lewis Hamilton ise üçüncü sırada yarışı tamamlamış oldu.
Well, I think it was clear what the main contributing factor out on the track was today.
Looking at the podium, you can see that red suit familiar to fans across the globe.
İlk kez Ferrari kariyerinde şampiyona lideriyiz.
A world-class win for a world-class team.
Geçen sezon yaklaşamadık ama bu sezon açılışı yapıyoruz.
Ferrari do it again.
Sonraki yarış olan İspanya'yı büyük bir heyecanla, merakla bekliyoruz. Bu yarışın, bu galibiyetin hatırına 1500 beğeni sayısına ulaşabilirsek çok güzel olur.
In the Constructors' Championship, Ferrari take the lead at the top of the table. Well, that was certainly an incredible weekend of racing.
Her iki şampiyonluk klasmanında da liderliğe yükseldik.
Be sure to join myself and Ant for more exciting Formula One action soon.
Hem takımlar şampiyonasında hem de pilotlar şampiyonasında. Evet, böylelikle harika bir yarışın sonuna geldik. Ferrari kariyerini ve gelecek diğer F1 2021 videolarını kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız yeni videoları herkesten önce siz izleyebilirsiniz.
Our new parts are completed without issue. They'll be on the car ready for the next race weekend.
Beni sosyal medya hesaplarımdan da takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
We had a major issue on the production line earlier this week, so the entire development package for this weekend has failed. Any redevelopments will need to be ordered from the R&D screen. I know we were expecting some new developments to come through, but some of them have failed quality control. We'll need to tell the team what to redevelop via the R&D screen.